Arkadaşlar, herkes bu Demet ablam şarkısını vay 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 var ya yapıyor. Ben de içimden geldi, yapmak istedim. Gucci takımlar diyor ya. Ben de yapıyorum şimdi. Vay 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 vay, Demet ablam hoş gelmiş. Otur be şöyle. Gucci takımlar şekilsin öyle. Kıyakmış ablam, bana da söyle. Aa, reggaeton rap yap ya da rock. Yaptım hepsini sizden uzak. Kurul kuruldu kankam kurdu tuzak. Daha kaz gelecek lan ne salaksın. Baba ben miyim? İyi sev bari. Gökçeada'ya gel verim daireyi. Gül pansiyonda evim gari. <laughs> Alamadım hala bir Ferrari. Sen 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 yedin naneyi. Ne olacak ne olacak ev hali. Dönmüş bir ton film dahi. Ayarladım <laughs> 5 film.